Hı?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bir, biraz daha baba böyle uzun bir video olsun.
Tamam, uzun çekelim hadi.
Aa, bir tane hayvan buldum.
Kimlere selam söylemek istiyorsun buradan Defne?
Mira'ya.
Başka?
E, baba Nefes'i de gönder.
Tamam, Nefes'i de gönderelim.
Nefes'e.
Başka?
Başka hangi arkadaş var?
Alya?
Alya.
Adaşım vardı bir tane de. Defne. Okuldaki.
Defne.
Başka?
Buradan herkese selam veriyorum.
Of, benim kursta bir arkadaşım vardı. Neydi onun adı?
Ee, adını unuttum.
Tamam, neyse.
Ama şimdi ona da selam veriyoruz ve videoya başlıyoruz.
Hı. Hemen.
Ne ya? Gereksiz bir şey gibi.
Çiu. Mira bunu izlerken şaşıracak mı?
Merhaba. Şaşıracak.
Nefese de atalım mı bunu?
Dur. Herkese at baba.
Hepsini atayım.
Alya merhaba. <laughs>
<laughs>
Ama
Bu kimdi Defne?
Karagöz.
Karagöz. Merhaba Karagöz'üm. Aa, merhaba merhaba. Sen Hacivat Karagöz'ü biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum. Çok seviyorum. Arkadaşlar Hacivat'la Karagöz'ü biliyor musunuz?
Hiç anlaşamazlarmış değil mi Hacivat'la Karagöz?
Biliyorsunuz. Evet, hiç anlaşamazlarmış.
Bu takın ne arıyor burada? Takıyor musun bunu?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Biz, bir şey yarın akşam çok güzel bir şarkımız olacak. Onu da dinlersiniz artık.
Neymiş şarkının adı?
Şarkını, şarkıyı yarın düşüneceğiz. Daha düşünemedik tabii ki. Ama şimdi ben düşündüm. Sürpriz olsun. Bak sarı başlayayım zaten. Baba yapma, sinir oluyorum.
<laughs> Bu ne Defne?
Bunları koydum hepsini. Araba araba. <laughs> Taktım biraz.
Bunlar da küçük bebekler. Ha?
Evet. Küçük bir tas gibi bir şey buldum. At gitsin.
Bebeklerin hepsini atalım buraya.
Evet.
Bunun kafası var sadece. Devamı nerede?
Bilmiyorum. Baba bir şey diyeceğim. Asıl onun devamı suydu.
Ha, o muydu? O siyahlı mıydı az önceki şu?
Evet. Evet. Kıyafet de onundu.
O zaman bunu çıkarıyoruz. Hop.
Bunu çöpe atıyoruz.
Takmaya çalış bakalım bir.
Ben, ben muhteşem bir şekilde takarım bunu.
Tak bakalım hadi.
Arkadaşlar bakmayın.
Takamıyorum baba, gözüm yetmiyor her şeyi şeye.
Dur ben takayım.
Baba kamerayı nereye koyabiliriz? He?
Bu dolabını ne zaman boyayacağız Defne? Defne ile dolabını boyadık. Yarım kaldı arkadaşlar.
Evet, boya bitti. Anında. <laughs> Su kadar bir boyaydı.
Evet, o yüzden böyle yarım kaldı değil mi?
Evet. Saçma sapan dolap oldu.
Ne yapacağız ya?
Bilmiyorum, alırız ya bir şey, dolap falan. Dolap diyor. <laughs> Boya falan alırız.